Bu hafta yine öğrencilerimle birlikte güzel bir okuma etkinliği daha yapacağız. Onları mutlu edici, onları heyecanlandırıcı. Şu andan zaten heyecanlı hepsi, heyecanlı duruyorlar. Evet, öğrencilerimize ufak ufak güzel hediyelerimiz var. Hem okuma yapacağız, hem eğleneceğiz, hem de biraz adrenalin yaşayacağız. Biz ne yapıyoruz? Haksızlık olmaması açısından önce ne yapıyoruz çocuklar? Kura çekiyoruz. Miray arkadaşımız arkadaşlarına kura çektirebilir mi? Miraycığım al oradan kura çektir. Sıralamamızı belirleyelim. Evet. Kaç? 8 bakalım. Çağrı 20. Evet 10. 9. Evet daha bitmemiş. 16, 21, 26. Sonuncu <laughs> çektin Esila. Evet güzel. Kuralarımızı çektik. Sıralamalarımızı yaptık. Evet şimdi hazır mıyız başlamaya? Güzel. Bir numarayı Simay arkadaşımız çekti. Simay arkadaşımızla başlıyoruz. Başla bakalım Simay. Hemen yanından gelip takip ediyorsun nerede kaldığını. Hemen takip ediyorsun. Evet. Alıyorsun hemen oradaki cümlemizi ve okuyorsun. 6 tane kalın atkı tak. Alıyorsun. Hemen karşısındaki hediyemizi de alıyoruz. Hemen beyaz yenisini koyuyoruz oraya. Hem hediyeyi hem de cümleyi koyuyorsun. Topi top koydu Beyazıt Bey. <laughs> Evet. 2 numarada Çınar arkadaşımız var. Evet Çınar, at bakalım. Neresi gelecek Çınar arkadaşımıza? Hemen geliyoruz, yandan takip ediyoruz. Geldi. Evet. Al bakalım cümlemizi. Oku bakalım. Semra. Selam. Dur, çok güzel. Al. Hüseyin arkadaşımızla devam ediyoruz. Hüseyin at bakalım. Hüseyin attı. Hızlı attı. Geldi. Düştü Hüseyin o. Ne yapacağız şimdi? Yeniden mi atalım? Ne yapalım? Yeniden atalım. Hadi bakalım. Hüseyin hadi bakalım. Evet Hüseyin arkadaşımız attı ve hemen <laughs> evet bir dakika hemen para bir dakika bakalım okuyabilecek mi? Evet.
Tekir.
Bir daha. Tekir.
Et. Anat. Mama. Anat.
Alıyorsun o zaman 10 TL ise <laughs> sana çıktı, hadi bakalım. Sırada Poyraz arkadaşımız var. Poyraz var mı hedefinde bir tane? Hangisi? Hadi bakalım topi top. Hadi tuttur bakalım, onu tutturabilecek miyiz? Evet, içeriye girmediği zaman ne yapıyoruz? Birinciyi okuyoruz. Birinciyi okuyoruz. İçeri alamadığımız için. Gel bu taraftan al eline.
Mor dutları yedi.
Güzel. Al bakalım çikolatanı. Baştakini alıyoruz. İçeri girmediği için ne yazık ki Poyraz. Asya arkadaşımız sırada heyecanlı bir şekilde bekliyor. Hadi bakalım Asya. Attı Asya. Gel bu taraftan bak bakalım hangisi geldi. Evet. Al bakalım.
Köy
Köye.
yeni inek al.
Çok güzel. Aferin. Al bakalım. Evet, beyaz hemen değiştiriyor tabii beyaz arkadaşımız. Çağrı arkadaşımız sarı topu almış. Ben sarı topla atacağım diyor. Heyecanlı. Hedefi hangisi? Merak ettim şimdi. Hedefin hangisi? En baştaki. Öyle mi? 10 numara. Hadi bakalım o zaman. 10 numaraymış hedefi. Evet, yere düşmesin bak sonra. Yere düşmesin. Aa, ne oldu şimdi? Ne oldu? Hadi yeniden at bakalım. Hadi Çağrı arkadaşımız yeniden atıyor. At bakalım Çağrı'cığım. Hadi bakalım. Evet, nerede kaldık? Topi topta kaldık. Al bakalım hemen.
Radyo aldı.
Anlayamadım. Bir daha sesli oku bakalım.
Radyo aldı.
Çok güzel. Al bakalım çikolata topi topunu al bakalım. Aras arkadaşımız diyor hadi başlat artık, hadi başlat. Hadi bakalım, başlatıyorum. Başla Aras. Evet, Aras attı. Ve burada kaldı, al bakalım. Cümleyi alıyoruz. Oku bakalım.
Tarlayı
Tarla,
tarlaya salatalık
salatalık.
ekti.
Süper. Al bakalım hediyende sihirli kutuyu al bakalım. Sırada Ayça arkadaşımız var. Evet Ayça'cığım, başla bakalım. Dikkatli bir şekilde. Aa, içeri giremedik. Evet, birinciyi okuyoruz o zaman. Birinciyi içeri atamadığımız zaman birinciyi okuyoruz. Hadi bakalım sesli.
Balık
Bir daha oku. Tekrar. Tekrar oku.
belki balık.
Güzel. Al bakalım çikolatanı. Sırada sınıf başkanımız, yardımcım var benim. Evet, Beyazıt. Hedefin hangisi? Senin merak ediyorum hedefini. Hangisi? Sürpriz kutu. Bu. Öyle mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. O zaten burada durdu ya. Harika, süper. <laughs> Evet, hedefini de tutturdu. Alkışlayalım arkadaş. Hedefini de tutturdu. Güzel. Oku bakalım. Oku bakalım.
Doktor onu uyardı.
Doktor onu uyardı. Harikasın. Al bakalım sürpriz <laughs> kutunu. Sırada Kartal arkadaşımız var. Heyecanlı böyle bekliyor. Dikkatli at bakalım. Hedefin belli mi? Hedefin var mı? Hadi bakalım, tutturabilecek misin hedefini? Evet, attık. Hemen geliyorsun yandan. Evet. Burada durdu. Alıyorsun. Hedefin bu muydu? Önce onu soralım. Hedefin oydu ama <laughs> tamam, oku bakalım.
O
Kimin? Ömer. Evet, güzel. Al bakalım. Ece arkadaşımızla devam ediyoruz. Evet Ece, at bakalım. Evet, Ece attı. Hemen yandan geliyorsun. Takip ediyorsun sen de. Evet, kornet. Hemen cümlemizi al bakalım.
Dedem mindere oturdu.
Güzel. Al bakalım. Süper. Zümra arkadaşımızda sıra. Evet Zümracığım, at bakalım. Evet, savurdu Zümra. Hemen geliyorsun yandan Zümra. Evet, 5 TL'de kaldı. Hemen al cümleni oku bakalım.
Kirli, elle, çekip, tutma.
Süper, harikasın. Evet, 5 TL senin. Al bakalım. Sıra Derin arkadaşımızda. Evet Derin, hadi bakalım. At. Attı, geliyor yandan. Bakıyoruz. Ve burada durdu. Hemen al cümleni oku bakalım.
Eğer okula yönel.
Yönel, çok güzel. Al bakalım hediyeni. Tuğçe Naz arkadaşımızda sıra. Evet Tuğçe Naz, başla bakalım. Tuğçe Naz attı. Hemen geliyorsun yanından. Bakıyorsun nerede durdu diye. Evet. Nerede durdu? Hemen cümleyi al bakalım. Bakalım.
Babam ablamı aradı.
Güzel. Al bakalım hediyeni. Süper. Sırada Taha arkadaşımız var. Evet Taha'cığım, at bakalım. Dikkatli bir şekilde. Hemen geliyorsun yanından. Evet, burada durdu. Al bakalım. Sesli oku.
Mesut asker oldu.
Süpersin, harika. Al bakalım. Zeynep arkadaşımız da sıra. At bakalım Zeynepciğim. Evet, içeri girmedi. Evet, birinciyi okuyoruz hemen. Geliyorsun hemen. Birinciyi okuyoruz.
Öykü, leylek öttü.
Süper, harikasın. Al bakalım. Egemen'le devam ediyoruz. Evet Egemen, at bakalım. Egemen attı. Hemen hızlıca takip ediyor. Evet, al cümleni bakalım.
Kötü, özlü, al.
Güzel. Al bakalım hediyeni. Ege ile devam ediyoruz. Evet Ege, at bakalım. Ege attı. Hemen geliyorsun, takip ediyorsun. Ha, nerede duracak diye. Evet, al bakalım eline cümlemizi.
Altı tane kalın altı tap.
Çok güzel. Al bakalım hediyeni. Ahmet arkadaşımız hemen attı. Hemen heyecanla geliyor, takip ediyor. Evet. Al bakalım, oku bakalım.
Yer. Marul yer. Çok güzel. Al bakalım çikolatanı. Çağrı arkadaşımızla devam ediyoruz. Çağrı, hedefin hangisi bakalım? Zaten olmadı, iyi oldu, böyle oldu. 10 lira mı hedefin? İyi, hadi bakalım başla o zaman. Evet, hemen gel bakalım, 10 liraya yetişemedik galiba. Burada kaldık. Al bakalım cümleni.
Sen Atatürk'ü anlat.
Çok güzel, al bakalım. Sırada Miray arkadaşımız var. Miray, hedefin hangisi? Miray? Hangisi? Gel göster bakalım. Göreceğim senin hedefin hangisi, merak ettim. O, ona göre at bakalım o zaman. Hadi. Evet. Çokomelmiş. Attı. Geldi, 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 geldi. Çokomelde kaldı. Gel bakalım. Gel. Al bakalım, oku.
Ökten okula yönel.
Çok güzel. Al bakalım çokomelini o zaman. Evet, güzel. Burak'cığım dikkatli at bakalım. Attı Burak arkadaşımız. Gel. Gel hemen gel. Koşa koşa geliyorsun. Hemen al bakalım. Evet, al oku bakalım.
Atlar ot yer, marul yer.
Çok güzel, harika. Sırada Yavuz arkadaşımız var. Yavuz'un hedefi nedir acaba? Yavuz, hedefin nedir? Hemen geliyor göstermeye de. Hedefin odur. Hadi bakalım. Evet, Tofita'ymış hedefi. Bakalım hedefini tutturabilecek mi? Evet. Attık. Tofita'ya kadar. Biraz daha itile gelsin Tofita'ya kadar bakalım. Olmaz mı öyle? Evet, o zaman onu okuyalım. Aferin, çok güzel. Oku bakalım bunu.
Atlar
Yer. Marul. Yer. Çok güzel. Al bakalım. Poyraz arkadaşımız hazır ama öyle çok savurma ona göre. Dikkatli at bakalım. Evet, at bakalım. Attı. Hemen gel, hemen gel, hemen gel bakalım. Evet, sana bu hediye çıktı. Olur mu? Niye? Toka, güzel bir toka. Ne yapalım şimdi? Kardeşine hediye edersin. Yeniden mi atacaksın o zaman? Tamam, yeniden at bakalım hadi. Poyraz'a toka çıktığı için bir daha attırıyoruz Poyraz'a. At bakalım Poyraz. Yine tokada durmasın ama. Evet, tokayı geçti. Gel bakalım. Evet, al bakalım cümlemizi hemen.
Atlar ot yer, marul yer.
Çok güzel. Al bakalım hediyeni. Esila arkadaşımız heyecanla bekliyor. Hadi bakalım, dikkatli Esila. Evet, Esila arkadaşımız attı, geldi ve 10 TL'de durdu. Evet. <laughs> 10 TL'de durdu. Al oku bakalım. Kıtır.
Ekmek ile kıyma yemeli. Güzel. Evet, son olarak Almina arkadaşımız var. Evet. Hedefin mi? Hangisi? Tamam, söyle bakalım. Hedefin o. Hadi bakalım, yavaş at o zaman. Dikkatli, hedefine yetişsin o zaman. Oo, hedefini tutturdu arkadaşınız. Görüyor musun? Evet, hedefini tutturan iki kişi oldu bugün. Bir, Beyaz tutturdu. İki, Almina tutturdu. Oku bakalım Almina. Önder. Eda'ya orkide aldı. Evet, güzel. Şimdi çocuklar sıra kimde? Evet, sıra bende. Bugün gelmeyen arkadaşımız yok. Hepimiz tam olduğumuz için ben kimin yerine atıyorum? Ben de kendi yerime atıyorum. Bakalım bana ne çıkacak? Evet, 10 lira. Hedefim benim de 10 lira. Bakalım 10 lira çıkacak mı? Aa, o kadar kolay değilmiş. Bana ne çıktı merak ettim. Bu mu çıktı? Ben bunu istemiyorum ama. Ben 10 lira istiyorum. <laughs> Hadi bakalım. Güzel, güzel. Etkinliğimizi tamamladık. Evet, kimler mutlu oldu bakalım? Evet. Hepimiz mutlu olduk. Evet, bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Şimdi hediyelerinizi açabilirsiniz. Yemesi olanlar da yiyebilirler. Hadi bakalım. Şimdi öğrencilerimiz değerlendirme yapıyor hediyelerde. Evet, <laughs> yapıyorlar hediyelerini. Sakızını yiyor. Ha? Bak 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 bakalım. Evet. <laughs> Orada.